Çelenk bırak.
Rizeliler sadece Rize ve çevresinin savunmasıyla yetinmemişlerdir. Diğer bölgelerde de vatan savunmasında gönüllü katılımlar sağlamıştır. Birinci Dünya Savaşı ve kongreler sürecinde özellikle Erzurum ve Sivas kongrelerine Rize delegelerinin katılması İstiklal Savaşımızda gönüllü olarak milis güçlerinin oluşturulmasına katkıda bulunmuştur. Doğu cephesinde, Sakarya Muharebesi'nde ve özellikle silah ve mühimmat taşımacılığında başta Dursun Kaptan ve İpsiz Recep olmak üzere birçok Rizeli gönüllü sivil Kurtuluş Savaşı'nda olmak üzere Rize'nin kurtuluşunda da ciddi destekler vermişlerdir. Ve beraberlik içinde gösterdiği kahramanlıkla mümkün olmuştur. Bu zafer geçmişin çilesini, zahmetini ve fedakarlığını içinde barındıran bir kazanımdır.
Alttan alacağım şeyle beraber seni engellemiyorum.